Gençler, Garena Free Fire bize iki bin yirmi altı yılının başlangıcına özel bir animasyon göndermiş. Şöyle baktığımız zaman gök dalışı, rüya dalışı diyor. Hemen bunu bir toplayalım, bir oyunda içine bakalım. Oy bismillahirrahmanirrahim. Ne bu acaba? Aman Allah'ım, ışınlanıyor, ne diyorsun ya? Bunu bir deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yani atlıyorken nasıl atlıyor, nasıl düşüyor. Hemen görelim gençler.
Battle Royale'de
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bana bakar mısınız? Ne oluyor bana abi? Bismillahirrahmanirrahim. Gençler ne oldu bana? Oy. Sakin hacı abi. Şöyle bir pike atlayalım bakalım ne oluyor. Oy bismillah. Oo. Hacı abi sakin, ne oluyor bana? Oğlum ne oluyor lan? Gençler bu ne böyle? Bana bir şey oldu ha şu an. Acaba hastalandım mı? Bir şey mi oldu arkadaşlar? Oo. Bu ne oğlum? Hacı abi bu da neydi böyle? Bismillahirrahmanirrahim ya. Korkutucu bir şeydi ya.